Burası abinin okulu biliyor musun?
Burada güzel aslında Sibel ya.
Ha?
Burada güzel. Biraz ama ha şurası.
Abinin okulu aşkım. Abi burada okudu senin yaşındayken.
Biraz.
İkiyi burada okudu, ikinci sınıf Öykü.
Bakar mısınız? Annem bıraktı elinden telefonu. Ben çekiyorum.
Aa, orada da varmış Öykü.
Baba nereye? Orada babam var. Geliyoruz dur. Gidiyor babam. Ne? Babam da bekliyor. Ana! Bu ne la?
<laughs> Bu ne lan?
Çılg, çılgına döndüm var ya.
Niye niye?
Çılgına döndüm.
Güzel. Kamelyalara bak hele.
Öykü okul değil hayvanat bahçesi.
E bildiğim hayvanat bahçesi.
<laughs> Okul değil hayvanat bahçesi bu herhalde Öykü.
Şuna bakın ya. Şu da dışarıdan kaçmış. Ne yapıyor?
Bak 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 tavuklar seni gördü, senin yanına geliyor. Koşuyor kız sürü halinde. Bak bak bak. Gel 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 tavuk.
Koşuyor herkes.
Ha?
Koşuyor.
Yaşar. Tavuklar Öykü'yü gördü nasıl koşuyor. Öykü.
Koşuyor.
<laughs> Ne yapıyor?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor?
Lan. <laughs>
<laughs> Kızdırdın kız.
Hey, hey.
Ne yapıyor?
Bak hele. Öğretmenlerin kamelyasına bak hele. Orada oturuyorlar orada.
He, orada öğretmenlerin yeri mi?
He.
Şuraya bakın ya.
Oo.
Hadi gidelim.
Annesi yapacak iş ne düşün?
Yağmur yağar yağacak.
Ya şunu
Okul değil mübarek
Değil mi?
çok sevdim ben ya.
hayvanat bahçesi.
Şöyle bak hele.
Şuna bak şuna şuna.
Kocaman kocaman.
Şunun tipine bak şuna.
Biliyorum biliyorum. Ey Batuhan burada şey yirmi üç Nisan kutlamıştık ya.
Okul değil bildiğin hayvanat bahçesi be.
Öykü. Öykü. Öykü abim burada yirmi üç Nisan kutlamıştık biliyor musun? Üçüncü sınıftayken.
Ne yapıyorsun yavrum ya?
Bir başkadır benim memleketim söylemişlerdi.
Ulan düşeceğim onu.
Hatırlıyor musun Yaşar?
Ne?
Bir başkadır benim memleketim.
Anne. Anne ben çekeceğim. Ya sizi yerim bak. Bak bu tarafa doğru gelmiş. Ya beni görüyor bunlar hemen koşuyor ya. Kafesten mi kaçtın?
Hadi tamam gel gidiyoruz.
Anne okul değil ha, bildiğin hayvanat bahçesi ha.
Evet.
Batuhan ne yapıyordu acaba bu tavuklarla?
<laughs> Hadi hadi tamam gel.
Anne Batuş ne yapıyordu acaba tavuklarla?
Anne. Kapat şimdi tamam kapat. O zaman yoktu ki tavuklar.
Dur dur. O zaman yok.
Yaşar buradan indiremeyiz de yani. <laughs> Hadi.
Amanım amanım ne görüyorum ben orada?
Amanın.
Ne görüyorum ben orada?
Hadi kız.
Anam seni yerim ben ya. Kaçıyor ya. Şuna bak şuna şuna. Tin tin yürüyorsun ya. Tin tin. Şuna bak ya.
Anneciğim? Anlamadım.
Çok acı.
Tamam aşkım, geliyor yemek. Çok mu acıktı? Sen acıkmayı bilir miydin? Sen acıkmayı bilir miydin Öykü? Onları bitireceksin, tamam mı Öykü? Öykü, o yemek bitecek, tamam mı?
Ayran dökme, tamam mı bana?
Bunu yersen Öykü, ben çok mutlu olurum. Baba da çok mutlu olur.
Şu ayran senin.
Baba. Anne ben yemeğimi yedim ya, bunu yiyebilir miyim?
Evet, aferin kızım. Yemeğini yediğin için sana serbest.
Bekle bekle.
Yiyebilirsin artık.
Bekle anne.
Oo, babası da ne güzel şeker almış Öykü'ye. Bana da var mı ondan Öykü?
Yok.
Yok mu? Canın sağ olsun. Ne yapalım?
Şaka.
<laughs> Şaka mı?
Şaka.
Yemeğini yediğin için artık yiyebilirsin anneciğim.
Anne açar mısın?
Açarım tabii ki. Hmm, Ülker Yupo.
Lollipop.